Arkadaşlar gizemli olayı oluyor çünkü kanımızı isteyiniz. Lan orası ne su yapmışlar. Hop! Ben buraya gelmek istemedim. Ben de buraya gelmek istemedim. Ay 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 ay. Çiş. Onu etraf, onu havuzu çiş yapıyorsun. İğleci adam. İyi bir şey olmaz, hileci olsun. Olsun mu? Olmasın. O ne alaka? Oy, oy. Hayır! Testel öldürme, öldürme. Sakın öldürme, öldürme. Master Şef. Ay, ay ben kayıyorum. Master Şef. Efendim. Testere nerede? Testere uzaylılar kaçırdılar. Çadılar baylamırdılar. Ne? Hayır. Kurtulmalıyız. Hemen çabuk gitmeliyiz. Testere. Aldım senin. Tamam mı? Tamam lan. Sen neredeydin? Söyle. Ben gecede buradaydım ama ben çadıra baylamak gitmek istiyorum. Çadıra baylamak gitmek istiyorsun. Tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne alaka geldiniz? Master Şef. Efendim. Aa, ben Master Şef'i söyleyecektim. Master Şef onu bıraktı mı testeli çadıla baylamı? Bıraktı, biz de bekleyeceğiz. Tamam, bekleyelim ya. Bunlar yapsa tosta yapabilir mi? Yapar. Giga geç. Aa, la la oğlum ben Master Şef. Yapma oğlum. Ha, anladım. Böyle yapacakmışız. Ben çadıra baylamı bıraktı testereyi. Ama böyle öyle yap. Şimdi bu oğlum ya. Of. Çadıra baylamı bıraktı bunu. Testere oğlumu. Bıraktım da.
Master Chef. Sizce geçemeyiz? Geçemeyiz. Hemen gidiyor. Hayır. Oğlum. Oğlum. Lan tutar. Ay düştüm. Düştüm. Allah oğlum bu ne tuzak olmaz. Anne. Allah dişini işiyorlar. Dişini işiyorlar.
Nerede? Neden burada? Geç içeri.
Allah Allah.
İçeri geç.
Testere. Testere oğlum gel. Yukarı çık gel. Tamam gidiyorum. Testere. Nerede testere? Ha geldi. Testere. Efendim bu olsun sesi çok. Bana hiç yukarıda Master Chef'ler var. Ne anlıyorlar? Ne gelmişler? Ne gelmişler ya bak. Cam ben şimdi ya. Bakıyorum. Önce bir tuzağa düşeyim.
Nerede benim çöpüm? Çöpüm nerede yavrum? Ne çöpü? Çöpünü topladım değil mi?
<laughs>